İlkten anladım yani. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de araba silahmıştır oynuyoruz arkadaşlar. Ee, videosu daha çekmedi, ben de çektim, geçtim, geçtim yani. <laughs> Nasıl? E, sizi açayım mı bari? Ka- akşam olmuş, görüyorsunuzdur. Ve bu ne biliyorsunuz, tabii biliyorsunuzdur artık Tesla arabası. Ben aldım seksen iki bine. Mouse'u göstereyim size. Mouse gösterdiğimde altmış beş bin virgül yedi yüz beş bin var. Ve bunu ben yaptım. Yani ta eskiden almıştım, çekmiyordum. Şimdi burada bir şey yapacağım. Hmm, evet şuradan çıkacağım. Bu videoyu on dakikaya çıkarıyorum artık. Kardeşim de oyuna girerse süper olurdu. Bak kardeşim başka bir oyun. Demir sesini göster bakayım.
Gençler, ben var Minecraft oynuyorum. Roblox için Minecraft.
O kardeşim alıyor Minecraft oynuyor. Ben görebiliyorum ama siz göremezsiniz. Çünkü bu bizim evimizde çekilen. Peki yani like atarsanız sevinirim.
Gençler bakın obi varmış.
Bir de daha çok video atarım.
Obi.
Uzun zamandır hiç video atmıyordum. Oh ne güzel, videoda içimi döküyorum. Oh ne, oh ne güzel bir şey. Neyse yavaş diyeyim. Raylardan gidiyoruz. Tren mren yok herhalde. Üzgünüm ama bak Tesla çok sessiz. Bak nitroya basıyorum.
Gençler, gençler bu en kötü yanı drift atarken ses çıkarıyor.
Ama nasıl drift atılıyor bilmiyoruz. Arkadaşlar. Uuu. Üf be. Tüh, olacak. Neyse olsun olsun olsun. Neyse yarış bölümüne gidelim. Bakalım başka neler var. Şu sol alttaymış. Evet şimdi dön. Tüh be, yanlış dön. Bir kişi bak, bir kişi geliyor. Orada orada orada. Ben gece de Tesla aldım. seksen iki bin beş yüz liraydı. Yanlış söylemişsem özür dilerim. Evet. Bu sefer on dakika önce gelecek. Sen işte söylemişsiniz. Ayıp olmamıştır. Oo, süper çıktı. İyi. Babam uyumuş olabilir. O yüzden onu biraz sessiz davranmaya çalışacağım. Diğer videolarda sadece bu videoyu sadece bir kere çekiyorum. İki kere çekmek için bütün videoları göz atmam lazım. Bazı bazı günlerde Tycoon oyunları çekebilirim.
Gençler bakın. Gençler YouTube'a bakın.
Ben benden mezun.
Var iki bir tane film çektiğimiz YouTube'un tam önünde çıkmıştı.
Mezun.
Ama sonra kayboluyor yani.
Gece bir tane şey var ama iki kişi var ama hiç kimse buraya gelmedi. Yere bas. Bas.
Yarıştaki kişiler bize normalde çarpmıyor. O. Bir şey oldu.
Gençler oyunun yapımcısı.
Aa, buraya geldik.
Siz bakın.
Vay be.
Oyun yapımcısı Ferrari koymayı unutmuş.
Evet, oyun yapımcısı Ferrari kaybı unutmuş. Ah, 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 sabah oldu. Tavşan tek çok kötü oluyordu. Olsun derken yine çarptı. Neyse bağırmamaya çalışacağım. Aman. Ve neyse. Siz de bu oyunu oynamayı unutmayın gençler. seksen iki bin beş yüz lirayı biriktirmek için beş ilk önce başlarken şey yapabilir. Ama siz devam ettirmişsiniz ya da benimle öne geçmişsinizdir artık. Kanalım Çılgın Ekip. Aslında küçük harflerle yazmayın. Tamam mı? Çılgının Ç'si büyük. Anladınız mı? Çılgının Ç'si büyük. Ekiple birleşik.
İşte böyle Minecraft'ta obi oynuyorum.
Ekibin E'si büyük. Anladınız mı? Sakın Ç küçük E küçük ve ekibi ayrı yazmayın.
Minecraft obi.
Yoksa çok üzülürüm. Öyle çıkmıyor. Benden tavsiye. Tekrar dinlerseniz diğer videolarda tekrar söyleyebilirim. Güzel gidiyoruz yani. Bazı kişiler Lamborghini, Ferrari anlamam ne açtılarsa önemli değil yani.
Ya işte bu oyunda Ferrari yok.
Ferrari yok mu?
Yok.
Lamborghini İyi o zaman hadi benzin doldur.
Var.
Ha bu elektrikli çalışıyor espri. Bir yer değirmenini görüyorsunuz da bir kişi burada buldum seni. Seni geldi buraya. Üstü Üstü.
Gençler artık ters takla attı.
Çarpıyorum biraz. Ana. Buna bir çiğ çiğ yerler yani. O yüzden ben gideyim buradan artık. E, yarışlara bazen giremem. Çünkü bu bazı çok hızlı arabalar oluyor Tesla'da. Yani ben daha yarışa giremem. Daha hızlı arabalar almam lazım.
Yani Robux'u olunca.
Bilgisayardan ya da telefon, tablet nerede istiyorsanız size şey yapacağım. Instagram sayfamı açmayı unutmayın. Bilmiyorum Instagram var mı bilmiyorum ama yanlış söyledim herhalde. Ne yapıyorsam ben. Annem usul usul bir şeye bakıyor. Neyse. Onu söylediğimi ben unutmaya çalışacağım çünkü hiç şey değil. Hiç anlamı yok. Ve dön, dön. Sinyal vermiyor muyuz ya? Bir de Airport Tycoon çektim diye bilmiyorum ama size örneğin ve yorumların altına bir şey yazmayı unutmayın. Bir de diğer video kanalları izliyorsanız sizi şey yaparım ha, döverim. Oraya gelse de döverim zaten. <laughs> Neyse neyse. Evet. Devam ediyoruz. Bazı baktığım videolarda landu lundu konuşuyorlar. Ve çok kötü küfürler konuşuyorlarmış. Öyle duyuyorum. Siz de onlar gibi konuşmamaya çalışın. Yoksa anneniz ve babanız size ceza verebilir.
Ama benden tavsiye sakın. Her zaman gibi çok Minecraft çekenler, lanlı lunlu konuşanlara hiç şey yapmayın ha. Bulaşmayın sakın. Yani mesela neydi? Mavi slime gibi bir şey işte. Mavi slime var ya şu Minecraft delisi. Ay! Tüh çarpıyor. Burada hızlı gitmek için anında nitroya basın. Tesla seksen iki bin beş yüz lira. Duyun tamam mı? Evet basıyorum. Ana dönemedim. Burası kapalıymış. Allah elimiz. Ay.
İşte ben Efe'nin videosuna bakmaya baktım.
Yo.
Çılgın Eki yazdı hepsini ama Efe'nin videosu çıkmadı.
Ya abi Ç çılgın ekip Ç'si büyük tamam mı? Yaz.
Ben yazdım.
Çılgın. Yazdın mı? Ç'si büyük.
Evet.
Ilgın yaz. Ilgın. Birleşik ama. Çılgın yaz.
Aa, çıkın yazmışım, çıkın.
Çılgın mı? Kardeşim kendi telefonundan çılgın yazmış ama çılgın. Çılgın yazmış. Çılgın. <laughs> Ne alaka ya? Neyse gülerseniz size sevinirim. Kardeşimi sakın azarlamayın. Azarlarsınız. Ve hiç video atlama asla. O hızlı çık. Çok Instagram'a bakmamaya çalışın. <laughs> Tesla'yla suda gidiyoruz. Neyse hadi bakayım basıyoruz. Bir de yirmi altı basıyorsun içinde bir de. yirmi altı yirmi beş olur.
Hem de çıktı.
Çıktı mı?
Evet.
Be benim benim resmimin üstüne tıkla bakayım.
Abone olunmuş.
Abone oldu mu?
Hayır. Zaten abone olan sende var bir abone.
Hala gidiyorsun. Evet işte iki dakika sonra kapatacağım artık. Çok bilgisayara bakmamaya çalış.
Ece Efe çok saçma videolar çekecekmiş.
He he.
Ama ben oynamadıklarım.
Tanımadın mı?
Aa, bir video çektik.
Neyse benim arabamı neyse göstereyim gençler. İşte böyle var. Ay işte bir kolum zombi, bir kolum robot.
Bir bakın. Video video çektik. Bir bakın. Video video çektik.
Bütün şapkaları taktım. Bir bacağım savaş kızının, bir bacağı da Oliver Twist'in şeyi.
Evet bakın. Video video çektik.
Sesi aç. Gece o videoyu çektim ben.
Bak çok komik.
<laughs> İzleyebilir miyim? Pardon, kendimi kaptırdım. Neyse bir dakika sonra kapatacağım artık.
Neyse geleceğiz. Sesim kötü olabilir ama olsun. Yine de anlayın.
Ya bu film çok komik.
Evet. Video içinde video yapmış. Evet. Herhalde Poppy öldü. Anlamı. Bir de öldüm öldü kelimeleri kullanmayın. Ben kullanabilirim. Ben, benim ağzımdan asla çalmayın. Neyse gençler, bu videoda bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, pardon, kapatamadım.